Buhari, Müslim, Ebu Davud, Hanbel, İbn Mace gibi bütün meşhur hadis kitapları recmi savunurlar. Üstelik bunu savunurken recmi haklı çıkartmak için Kur'an'ın eksik olduğunu, recm ile ilgili ayetin bir keçi tarafından Kur'an ayetinin yemeden önce Kur'an'da olduğunu bile söyleyebilmişlerdir. Her şeyden önce Kur'an-ı Kerim'de zinanın cezası belirtilmiştir. Kur'an'da belirtilen bir konuda Kur'an'ın hükmüyle çelişen bir hüküm ortaya atmak, gelenekçilerin güvenilmez yaklaşımlarına bir örnek daha ortaya koymaktır. Nur suresi 2. ayette ceza tamamen açıktır. Kur'an'a göre zinanın ispatı için de 4 şahit gerekmektedir. İslam'da özel mülkiyetin ve dokunulmazlığının olduğunu da düşünürsek, aslında gizlice zina yapanların 4 kişinin cinsel ilişki anında görmesi çok zordur. Fakat bu ceza alenen zinayı genel evler şeklinde yapılanmaları da yok edecek bir uygulamadır. Peki nasıl olur da recm gibi çok şiddetli bir ceza hem de bu konunun hükmü Kur'an'da açıkça belirtilmişken gerçek olabilir? Üstelik bu ayetten bir önceki Nur suresi 1. ayette bu surenin ayetlerinin farz ve apaçık olduğu da söylenmektedir. Neye inandığınızı lütfen tekrar düşünün. Görüşmek üzere. Kendinize hoşça bakın.